Merhaba Loti.
Merhaba Dona.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bak burada iki misafirimiz var.
Evet, görüyorum, çok güzeller.
Ve çok küçükler. Onların ne olduğunu biliyor musun?
Evet, onlar küçük bir kanarya.
Evet, biri dişi, biri de erkek.
Evet.
Kanaryalar çok küçük ve uzun gövdelidir. Parlak ve renkli tüylere sahiptir Loti.
Evet, çok güzeller Dona.
Evet öyleler. Gözleri küçücük ve yuvarlaktır. Küçük gagaları da vardır.
Aa evet, gördüm Dona. Çok güzeller.
Evet Loti. Biliyor musun Loti? Doğadayken kanaryalar yuvalarına gidecekleri zaman güneş ışığından faydalanırlar.
Aa öyle mi Dona?
Evet ve bu yüzden evde beslenen kanaryaların da güneş ışığından mahrum kalmaması gerekir. Ama doğrudan da güneş ışığında bırakmamamız lazım Loti.
Çok güzel bilgiler edindik bugün, değil mi Dona?
Evet, biliyor musun, mutlu olunca şarkı söylerler ama yalnızca erkek kanaryalar. Ve bu iki küçük kanarya en meraklı kuş türleri arasındadır.
Gerçekten mi Dona?
Evet, çok tatlılar ve çok da meraklılar.
Evet.
Ben de çok meraklıyımdır Loti. <laughs> Gelin bakalım buraya. Tatlı şeyler. Bir şey söyleyeceğim. Civcivlere de benziyorlar sanki.
Evet, çok küçükler.
Ve renkleri de sarı. Sarıyı da çok severim Loti.
Ben de çok severim Dona.
Hem de senin yanında sarı bir balon var.
Evet, görüyorum. Senin de arkanda yeşil bir balon var.
Evet. <laughs> Ne yapalım? Sence artık bunları kafeslerine koyalım mı?
Bence koyalım.
Artık yuvalarını özlemişlerdir. Sanki biraz korkuttuk onları.
Evet Dona, arkaya gittiler, görüyor musun?
Ve ben çok üzüldüm bunun için. O yüzden artık onları kafesine koyma zamanı.
Evet Dona.
Bu arada sana bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Aslında kanaryalar tek başına yaşamaktan hoşlanırlarmış. Yani arkadaşıyla birlikte kalmayı sevmezlermiş.
Aa gerçekten mi Dona?
Evet. Ama ben arkadaşımla kalmayı tercih ederdim. Bence arkadaşla yaşamak çok eğlencelidir.
Evet Dona.
Neyse, artık onları yerine koyalım. Bu kanarya kardeşlerle tanışmak çok eğlenceliydi.
Evet, çok güzel geçti bugünümüz de Toys City'de.
Evet, hadi bakalım. Görüşürüz Loti.
Görüşürüz Dona.